Muğla'nın Bodrum ilçesinde bu yıl otuz dördüncüsü düzenlenen The Bodrum Cup sona erdi. Son gün yarışlarının ardından ödül töreni düzenlendi. Bu sene otuz dördüncü defa Türkiye ve dünyanın çeşitli ülkelerinden yelken tutkunlarını Bodrum'da bir araya getiren The Bodrum Cup, on bir mil uzunluğundaki Bodrum-Bodrum etabıyla sona erdi. dört gün süren yarışlar büyük heyecana sahne oldu. Yelkenciler bitiş noktasına önce varabilmek için canla başla mücadele etti. Bu sene yarışan yetmiş tekneye ek olarak organizasyon tekneleri ve onların destekçi tekneleriyle beraber yüz elliye yakın tekne ve bin beş yüz kişi katıldı. Son gün yarışlarında KADES uygulamasına yönelik özel bir farkındalık etkinliği de gerçekleştirildi. Akşam saatlerinde İçmeler Ağanlar Tersane'de düzenlenen ödül törenine AK Parti Muğla Milletvekili Mehmet Yavuz Demir, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar ve Bodrum Belediye Başkan Vekili İbrahim Akbaş'ın da arasında olduğu protokol üyeleri katıldı. Tören öncesi Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında yaşanan patlamada hayatını kaybeden vatandaşlar ve yarışta fenalaşarak hayatını kaybeden doktor yarışmacı Nihan Eren için iki dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Yarışlar sonunda Hızır bir teknesi genel klasmanda birinciliği elde etti. Geçen yıl ve daha önceki yılda genel klasmanda şampiyon olan Hızır bir, üçüncü şampiyonluğunu elde edip regatta bayrağını ömür boyu taşımak için hak kazandı. Genel klasmanda ikinci S T S Bodrum Okul Gemisi, üçüncü ise Garapoşet oldu. Organizasyonda genel klasman dışında farklı kategorilerde de ödüller verildi. Ardından Athena grubu konser verdi. Yarışlar aynı zamanda ilçede yat kaptanlığı öğrenimi gören öğrenciler için de deneyim oluyor. Bodrumlu kaptanlar The Bodrum Cup sayesinde yelkenle seyir yapmayı öğrendiklerini söylediler. yirmi dokuz yıldır bu yarışlara katılan Kaptan Halil Yenilmez yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Her sene daha güzel, daha bir şeyler öğreniyoruz biz burada. Bunu uzun zaman yürütmek istiyoruz. Yeni arkadaşlar gelip duru. Onlara da her zaman isteriz gelmesini. Vallahi bunu bütün teknecileri yelken öğretti. Biz eskiden direklerimiz vardı, yelken bilmezdik. Erman Aras bunu çıkardı. Ben çıkardığının beş senesi sonrası bu tekneyi aldım, bundan devam ettim. Bütün tekneler şimdi yelkenden motorsuz istediği yere gidebilir. Bütün kaptanlar tecrübeli ve yelkeni kullanabilecek şekildedir.
Yarışçı ve öğretim üyesi Mehmet Özgür Yenilmez de şöyle konuştu.
Bizim için, yani benim için şöyle çok şey ifade ediyor. Çünkü hem kendim Bodrumluyum hem de e, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Bodrum Denizcilik Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevliliği yapıyorum. Yat kaptanlığı programında.
E, iki yıllık yat kaptanı adayı yetiştiren bir program. Oradaki öğrencilerimizin motivasyonunun artması, birazcık böyle gerçek bir şeylere dokunması, halatlara sarılması açısından bizim için çok şey ifade ediyor. Burada teknede bugün bu yarışta yedi öğrenci görevliydi. Yarışın e, teknenin atıldığından beri temel kemikleşmiş bir yarışçı ekibi var. Ona, o ekibe öğrencileri e, akuple ediyoruz, ilave ediyoruz. Öyle yarışıyoruz. Aynı zamanda organizasyonun diğer e, kısımlarında, karada, bot ekibinde olmak üzere toplam otuz altı öğrencimiz görev alıyor. O yüzden bizim okulumuz için çok şey ifade ediyor Bodrum Cup. Aynı zamanda zaten tüm e, Türkiye içinde, tüm Bodrum içinde çok büyük bir anlamı var Bodrum Cup'ın.
S T S Bodrum Okul Gemisi'nde yarışan yazar, mimar ve tekne tasarımcısı Yücel Köyağasıoğlu ise şunları ifade etti.
Çok güzel, çok güzel tekneler vardı. Gayet güzel. Ee, yeni teknolojine imal edilmiş bir sürü tekne vardı. Yabancı tekneler çoktu. Ee, rotalar güzeldi. Hava çok bayağı sertti.